Merhaba arkadaşlar. Bugün Papo and Yo'nun 4. bölümüyle birlikte olacağız. Bakalım neler göreceğiz. Son bölümde buraları geçmiştik. Buraları biraz hızlıca geçmek istiyorum. Haydi haydi haydi. Haydi yallah yallah yallah. Hadi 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 hadi. Şuradan hadi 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 hadi. Oraya gitmiştik, orada bir şey yoktu. O zaman düz devam edeceğiz. Şimdi buraya gelmiştik. Şuradan karşıya gitmiştik falan, yoktu orada falan. Şimdi buradan devam ediyoruz. Uuu, gölge güzel. Ha, oradaki kutular var. Şuraya gideceğiz herhalde. Al bakayım. Hani ev? Ev yok. Ha, güzel, tamam. Şunu da koyalım. Bir tane eksik. Ha, tepede. O zaman şunu koyalım. Üstüne çıkalım oradan. Hop. Oba. Hoppa Gangnam Style. Hop. Hop. Yapalım. Aha. Yani anladık yani oyunda birkaç hata olabilir de yani. Bu kadar da belli olmaz. Hop. Hop. Çok güzel. Şöyle koyalım. Lan. Bak işte. Oğlum bak döverim seni ha. Lan. Bekle sen, dur bekle. Kaybettin mi diyor. Ha, dedi. Ha, oraya çıkacağız, o kapanacak. Nam nam nam. Çok güzel. O zaman şunu alalım.
Hop şöyle. Şöyle koyalım, tamam. Şimdi bunu alan. Oo, son anda. Üstüne burada bir şey var, evet. Oo. Wow. Su uçuyor resmen ha. Biliyorsun. Aha. Böyle kalırsın Caniko. Oo. Ha, hemen kaç. Al işte. Tövbe tövbe ya. Bu kız tam dayaklık ha. Bir bulayım döveceğim. Beklesin o. Hadi hadi. Hop tamam. Hemen hemen düşme. Oh. Şuna tekrar çıkalım. Üstünden uçarak. Hadi 1, 2. Yallah. Yallah. Çok güzel. Bir daha. Evet. Wow. Checkpoint. Çok güzel. Aşağı doğru inelim bakalım. Aşağı. Oho. Çok uzun be acı. Oo, bir kat daha mı var? Ay senin hadi be. Aşağı. Ha. Oo, bizim canavar orada. Canavar. Ha, uyandı. Ha. Oo. Ana. Ha. Şuradan mı gideceğiz? Camdan çıkacağız herhalde. Bir bakalım. O uyuyor. Onun üstüne çık diyor. Kamerayı pencereye çevir ve boing diyor. Haydi bakalım. Şimdi dön şöyle. Zıpla. Woohoo! Orada bir ip var. Oo, şekil güzel ha. Hani yakıyor. Kutuya bir bakalım. İçi o sarı limon herhalde, bir geri gelelim. Lan tekrar tekrar. Kokonatları al diyor. Atabilirsin diyor. O onun peşinden gelecek o zaman. Şurada kokonat. Ama adamı şunu çekeceğiz. O gelecek kokonatların peşinden.
Oo. Bu kadar beklemiyordum. Kağıt gibi açıldı maşallah. Çok güzel. Şimdi onu atacağız, uyanacak herhalde. Şöyle uzağa götürelim. Şuraya. Ha, buraya getireceğiz. Tamam. Şöyle ileri gitsin. Top da varmış. Topla uyandıralım o zaman. Uyanırsa tabii ki. Yallah hacı. Geldik. Aha lan. Lan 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 lan. Geliyor geliyor anam. Oh. Wow. Wow. Gel buraya gel. Helal. Dövme dövme dövme. Dövme beni. Ha, iyi bari dövmüyor. Kaç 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 kaç. Oo, çok hızlısın dostum. Vay vay, hemen de kapanıyor. Al senin olsun, al. Şurada bir şey vardı, evet. Şimdi açalım. Oynat orucum, evet. Ha, ne oldu şimdi? Ha. Hula, hadi hula. Adamsın be hula. Bunlar neyime yaradı? Şu an çok kötü durumdayım. Oh. Şöyle bir şey yok. Bak gelme oğlum. Çıkılacak yer de yok ki. Gel gel gel, böyle gel. Şuraya kadar gelse. Şunu doyuracağız herhalde. Oh, doyuralım. Bir tane daha olması lazım. Heh, şuraya. Yürü yürü yürü. At kafasına at. At kafasına şunu. At gitsin at. Hop. Görmedi. Lan. Ha, gördü.
Aha. Ha, uyuyacak. Öküz. Öküzün torunu. Yat hadi yat. Ah, buldun yeri de. Hemen. Şuraya. Ha, yok, karşıya gideceğiz. Şöyle. Hop, çok mu gittik? Bence iyi. Evet, checkpoint'i de aldık. Oo. Haberi bile olmadı yavrum benim be. Uyuyan güzele bak. Ah, keyfi de yerinde ha. Bleh. Oo, ağacı salladı. Ha, yok, sallamayacağım. Daha var. Buraya çıktıkça düşecek mi lan bu? Hayır, tabii ki. O zaman onu buraya getireceğiz. Buradan karnından şu karşıya zıplarız. Haydi bakayım şöyle. Bir tane garanti olarak şuraya koyalım. Hadi bir tane daha koyalım bari. Hadi hepsini oraya koyayım da. Orada uyusun. Ya da uyumayacak mı? Neyse. Görelim. Haydi. Hemen de uyanıyor ha. Küçücük bir şeye. Öküz gibi adam. Adam bile değil. Olsun, çok güzel ha. Uuu. Lan. Oğlum yavaş gelsene. Eziyordun lan beni. Hula tut hula. Hula tut hula. Hula tut onu. He, hula da tırsıyor. Bir tane almam lazım garanti için. Ha. Oo, mekana bak. Yakıyorsun hani he. Oo, görünmez merdivenlere bak. Heh. Yine kaybol canım.
Maneo papo, o matone do susiro kiko.
Çabuk o hayaleti buraya getir mi ne dedi. Dedi ve gitti. Ha, o bunu çekecek sonra herhalde. Ama onu buraya nasıl getireceğiz? Şurada. Ha. Şunu çekelim bir. Tut lan. Çek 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 çek. Ha. Oraya yem koyacağız. O gelecek. Onu alırken vay seni vay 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 vay. Düş aşağı. Gel gel, burada yem. Yem var, gel. Ulan. Al işte, başka yem de kalmamış.
Şunu da alak. Şuradan kafasına yeter mi acaba? Hadi koçum benim. Hadi. Çok güzel. Gel sonra bak. Şuraya gel bak. Bak orada yem var bak gel. Uyuma hemen bak uyuma. Ha, onu al sonra şurada bak yem var bak. Bak bak bak. Pampa. Pampa bak şu aşağıda bak. Gel gel. Heh adamsın. Lan çabuk çabuk. Çabuk şunu çek çabuk. Çabuk. Helal. Çok güzel be. Şunu alalım. Tam dairenin içine girdi mi ki o? Ha uyuyor. Uyuma lan. Gel buraya. Uyuyacaksın mı? Uyu hadi. Hadi uyu bekliyorum hadi. Şu ha. Çabuk uyuyorsan uyu bak adamın asabını bozma. Bak gidiyor nerede uyuyor ya? Gidiyor nerede uyuyor? Senin. Oğlum bak seni döverim ha. Bak boyun uzun diye artistik yapma. Gel buraya gel sen gel. Gel. Gel buraya. Gel lan. Git al bakayım ne oluyor. Ha, böyle kalırsın işte koçum benim. Ya. Senin gidi çakal. Buradan karşıya mı geçeceğim? Evet. Kusura bakma be hacı. Yani. Heh. Ula. Aşağı insek. Neyse aşağıda kutu var. Aşağıda kutu varsa demek ki aşağı iyiymiş. Aşağı gitmemiz gerekiyor. Aha. Oo. Bir bakalım bakalım. Ha, tırırırıttı. Yukarı aşağı gidiyor diyor. Ha, o kadar mı? Tamam da hacı. Oraya nasıl geçeceğiz?
Şimdi bak sinirimi bozmaya başladım. Hadi. Oraya kadar uçabileceğiz mi? Haydi deniyoruz. Bir. Anın. Tövbe tövbe ya. Haydi 1. 2. 3. Wow. Wow. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Çıkacağız da. Hula. Ne yapacağız? Heh. Çok güzel. Bunu aşağı indireceğiz. Üstünden tekrar şuraya. Makas işareti olan yere. Hadi bakayım. Evet. Kesiliyor herhalde. Çok güzel. Binayı ortadan yardık gittik ve bunlar da gidiyor. Hop. Bu arada checkpoint geldi. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Takip etmek isteyen varsa, abone olursa çok mutlu oluruz. İyi günler.